Evet, şimdi siyah zeytin nasıl kurulur onu göstereceğim arkadaşlar. Siyah zeytinimi yıkadıktan sonra, kuruttuktan sonra şöyle bir e, şişeye doldurdum. Temiz. Şimdi içine şöyle bir bardak, şöyle pet e, bardakları var ya, ondan, böyle bir bardağınız yoksa normal iki yüz gram e, miligramlık e, su bardağı olabilir. Bunu içine dolduracağım arkadaşlar. Şöyle ben bunu doldurayım. Şöyle dışına dökülüyor. Doldurayım, ondan sonra devam edelim. Şöyle arkadaşlar, kaya tuzunu içine doldurdum. Söylediğim gibi iki yüz miligram su bardağı ile. Şimdi şöyle elma sirkesi ya da üzüm sirkesi hiç fark etmez. Şeker kaşığıyla içine dolduruyorum. Bir de şöyle şeker kaşığıyla bir tatlı kaşığı şekere doldurduktan sonra kapağını kapatacağım. Şu şekilde sıkıca kapatıyoruz arkadaşlar. Bunu güneş görmeyen mutfağınızda herhangi bir yere şöyle yatay bir şekilde koyup gidip gelip sallayacağız. Bir ay, iki ay içerisinde olacak bu. Bu kadar basit.